Tamam. Şunu şöyle yapayım direkt. Şunu kadar ayarlamaya çalışıyorum şu anlık. Böyle izleyeceksiniz. Sıkıntı değildir. Şu an ayarlamaya çalıştım da. Yayına gelen gelsin artık. Bakalım. Şurada direkt Sniper Elite'in Türkçe yamasını yüklemişim. O zaman oyuna girelim. Haydi bakalım. İyi seyirler. Bunun ee, Nazi Zombie Army'sini oynadım. Çok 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 zorlanmıştım. Ve oyunumuz da gerçekten Türkçe yamamız da gelmiş. Yayınımız başlıyor ve o müzik geliyor. Ama ben burada çok oyunculu oynayabiliyor muyum? Oynayamıyorum galiba. Dur bakayım. Çok oyunculu desek oluşturamıyormuşuz. Neyse biz tek oyunculu oynayacağız. Seçeneklerden bir daha bakalım. Altyazımız açık mıymış? Görüntü. Düşüğü almak zorunda kaldım çünkü yanlış anlamayın da. Altyazılar, düşman altyazılar tamamdır. Haydi o zaman. Ses iyi mi bu arada? Sesi de ayarlayalım. Ses, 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 ses. Müziği birazcık daha böyle arttırabilirim. Tamamdır. Yayına gelen gelsin artık. Başlıyorum senaryo. Yeni. Acemi olarak oynayacağız. Başlıyorum.
Most of Europe has been crushed under the Axis boot, forcing an Allied retreat.
Yayına like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
The supply lines for food and raw materials have been crippled.
Bunu olarak şey atacağım. YouTube'da kesit olarak atmam mı?
The Suez Canal is a lifeline, connecting Britain with its empire and Middle Eastern oil, making the war in North Africa crucial.
Yayını paylaşalım bu arada.
As the British and Axis armies face each other across the Libyan Egypt border, the front line swings like a pet king.
Paylaşıp geliyorum arkadaşlar yayını.
I've arrived in Tobruk, off a boat filled with replacements, reinforcements.
beş kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz.
Young men blindly rushed to their deaths.
Sniper Elite eskiden oynadığım bir oyundu.
None of them are comfortable having someone like me around.
Ee, yorum atabilirsiniz. Ben yorumları tek tek okuyabilirim.
Fine. Most of them won't make it out of here alive. Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the western Desert.
Sohbet niye gözükmüyor? Canlı sohbetine hoş geldiniz. Yazın sohbeti ben okurum, sıkıntı değil. Bu arada ee, bu oyunu çok seviyorum.
The Sally Gallop
E, bunun Nazi Zombie Army'sini oynamıştım.
There's no time for tactics.
Bir de ee, birinci Sniper Elite Nazi Zombie Army oluyor galiba.
thirty-five thousand of us to Brook.
İkinci oyun da oluyor galiba öyle. Başlıyoruz Tobruk kuşatması. Ben hiç oynamadım bu oyunu, bilmiyorum yani, birazcık öneri almak istiyorum arkadaşlar sizden, nasıl oynayabilirim? Karakterimiz bu muymuş? Ben zorluluk içmedim. Acemiydim. O zorluluk muydu acaba? Acemi seçtim ben. Çünkü acemiyim arkadaşlar bu işlerde. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Ben biliyorum bunlar. Koş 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 koş. Surlara yardım edeceğiz. Ben bunu unuttum. Q'la bir şeyler alıp. Ya niye ölmüyor bu? Bak mısın sen? Nereye sıkacağız? Ben bu oyunu hiç oynamadım da arkadaşlar. Böyle tablam, taba ulaşın. Düşman gözcülerini indir diyor. Ya yakına gelmem lazımmış. İkincisi nerede? İkincisini göremiyorum. Öbür tarafta, oraya nasıl gideceğim ya? Hızlıca koşsana karakter. O öbür tarafta. Nasıl gideceğim? Koş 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 koş. Bunlar bizim adamlar. Okidoki, tamamdır.
Oy, yayına on beş kişi olduk. Helal olsun. Vallahi chat'e yazarsanız ben okuyabilir miyim, okuyamam mı bilmiyorum da. Şuradan gideceğiz. Böyle gitsek. Oy, öldürdüm. Diğer gözcüleri bul diyor. Nerede acaba? Oyunun Türkçe olması daha iyi olmuş. Resmen Call of Duty oynuyoruz gibi ha. Lan niye ben burada kaldım? Koşsana. E'ye odaklansana. Hadi ya, odaklanma şeyim gelmedi benim. Ya niye olmuyor? Niye böyle oldu? Ben anlayarak anlayamadım. Kasıyor resmen ya. Gelmişler. Düşük. V S N C hayır. Tamam. Aynı şeyler ama niye kastın sen? Ya niye olmuyorsun? Koş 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 koş. Onu nasıl öldüreceğini düşünmem lazım. Mermi kalmadı anasını satayım. Mermi nasıl alıyorduk lan biz buradan? Hiç oyunu da bilmiyorum ya. Niye böyle oluyorsun ya? Oyunu bir kaydetmem lazım, bekleyin.
Mermi yok. Mermi nasıl değiştireceğim? Mermi almam lazım. Help me, bana mermi verin. Mermi, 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 mermi. Mermi verebilir misiniz bana? Oyun bir de bana göstermiyor ki merminin nerede olduğunu. R, R, R. Mermi kullanamıyor muyuz ya? Mermi, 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 mermi. Tuşlarını unuttum ben. Mermi nereden alıyoruz ya? Ha şurada bir oyunu kaydedin, bekleyin. Durun. altı. Bence gereksiz uygulamalar açıldığından dolayı böyle oldu. Yani bilmiyorum da niçin? Bence işlemci çok fena ya da şey yapıyor arkadaşlar. Ben onu dur güç ayarlarından değiştiririm arkadaşlar. Güç planını düzenle diyelim direkt. Niye böyle oluyorsun? Ben de anlayamadım. Geri gel. Güç seçeneklerine dön. Ahmet Emre Efe'ye dön. Tamam. Ee, okey okey. Şimdi girelim oyuna. Şimdi aynısını yapacak mısın? Oyuna girmiyor. Geçmiş olsun. Oyunu kapatıp yeniden açacağım. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Oyunu kapatıp yeniden açacağım. Çünkü oyun bir crash verdi galiba. Üf, niye böyle yapıyorsun ya?
Durun arkadaşlar, ben bir... Ha, kapandı otomatik. Yeniden giriyorum oyuna. Yeniden açılacak oyun, bekleyin. Açılıyor şu an. Rebellion atlayalım. Ya mermi yok. Silahlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kasmaya bir çözüm yolu bulamadım. Ya mermi lazım bana, mermi. Ya mermi alamıyor muyuz? İkinci silah değiş. İkinci silah var burada, nasıl değil? Ayarlardan ben bunu öğrenmem lazım. Kontroller.